Hepinize selam dostlar. Bugün size Telenity G S M panelden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere e, yurt dışı cihaz kayıt fiyatları çok uçtu. otuz bin T L bandında geziyor. E, onun yerine daha ucuza ve daha güvenilir bir şekilde Telenity G S M panelden telefonunuzun yurt dışı kaydını yapabilirsiniz. E, bildiğiniz üzere Telenity zaten bir Arap yazılımı, Cezayir yazılımlı bir program. E, bilen bilir zaten, buraya I M E I numarasını ardından telefon numaranızı yazdıktan sonra e, cihaz modelini seçtikten sonra e, süresinin ne kadar olacağını tüm G S M ya da tek G S M e, tercihi size kalmış tabi. E, ardından Telegram kanalımıza gelip e, Lex iOS'tan yardım alabilirsiniz detaylı bilgi için. Kesinlikle cihazınızı talep etmiyoruz. Cihazınız sizde kalıyor. Sadece tek gereken I M E I numaranız ve te- telefon numaranızı vermeniz. E, detaylı bilgi için e, Telegram Telenity G S M kanalımıza gelebilirsiniz. E, panelimizi kullanıp memnun kalan arkadaşlar e, videonun altına yorum yaparsa kullandım, aldım vesaire tarzında çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.